Selamlar herkese. Ee, nasılsınız? Birkaç gündür video atmıyorum, farkındayım. Ama o kadar zormuş ki her gün video çekmek. Bunu anladım. Böyle biraz video stoklayayım, ondan sonra her gün atmaya başlayayım diye, diye düşünüyorum. Umarım <laughs> becerebileceğim. Şimdi size e, bahsetmiştim diye hatırlıyorum videonun birinde böyle küçük bir şekilde. E, benim arkadaşım işte, e, kız kardeşim hatta Eda. Burada bir ligde yöneticilik yapıyor. Haftaya ligimiz başlayacak. E, şimdi bugün bir böyle ön görüşme gibi bir takımla bir şeyler konuşulacakmış. Onun için geldim gibi. Bugün böyle bir görüşme var. Gelmişken size de böyle ufak bir şeyler çekeyim dedim. Yani bu şekilde. Ee, başka bir hazırda dün e, çocuklar günüydü. Dün cuma günü çocuklar günüydü. Onun için bir video var ekte. Dün atacaktım, atmayı unutmuşum. Biraz ihmal ettiğimin farkındayım ama atacağım video. Kesinlikle yapacağım. Yani her gün video atabilir miyim <laughs> bilmiyorum. O biraz gerçekten zorluyor. Ama böyle video stoklayacağım. Zaten ligde size bol bol video çekerim diye düşünüyorum. Her hafta hem e, cumartesi hem pazar iki günlük var. Ya ben pazar günleri gidebilecek miyim bilmiyorum. Çünkü benim Çeçen sahaya dönme durumum var. Ama gidebildiğim kadar e, her gittiğimde size videolar alırım diye düşünüyorum. Yarın da Koreli arkadaşlarımız gelecek ve iki ay boyunca işte lig sürecinde buradalar. Onlarla da bol bol vakit geçiririz diye düşünüyorum. Onların yanında çekmek istiyorum aslında. Normalde insanları davet etmeyi çok sevmiyorum. Çünkü insanlar rahatsız olabilir diye. Ama onlara sanki söylemiştim, onlar da gelir diye düşünüyorum. Arasında hala tanışmadıklarımız var ama tanıştığım iki tane arkadaşım var. Onları kesinlikle dahil edeceğim. Şimdi e, görüşmedeyiz işte, biz böyle oynuyor. Onları çok da rahatsız etmek istemiyorum. Çekiyorum. Yani bir şey olursa yine size çekerim. Şimdi böyle bir hazırlık maçı gibi böyle. Yani practice. Aşkım, practice'in Türkçesi neydi? Eda. Practice'in Türkçesi neydi?
Antrenman.
Antrenman. Antrenman yapıyorlar şu an. Gerçekten <laughs> Türkçem gitti. Bu da arkadaşımızın kızı Crystal. <laughs> Böyle practice yapıyorlar. Bu da Eda. O da bir yerden antrenman yapıyor. <laughs> Çekilmeyi sevmiyor ama çektim şu an. Bu yarın gelecek işte. Yarın değil, pazartesi oluyor. Yarın pazar. İşte pazartesi gelecek olan arkadaşlarımız da bu ligde oynayacaklar. Şu an çoğunluk Amerikalı falan gözüküyor ama normalde ligde Taylandlılar falan da var. Ama tabii basketbolun yeri Amerika olduğu için N B A. N B A <laughs> katılamayan oyuncular geliyor bizde.
Aa, bizim ligimizde daha çok Amerikalı oyuncular var tabii.
Aynen öyle.
Ee, daha çok yurt dışından gelen oyuncular var. Çünkü onlar burada kendi C V'lerini düzeltip, performanslarını iyileştirip güzel liglere ilerlemek istiyorlar.
Aynen öyle. Ama benim umurumda Asyalılar. <laughs> Yani tabii ben buraya...
Evet, bu sene Koreli, Japon, Çinli birçok oyuncumuz var.
Aynen. Ya onlar iş için, business için geliyorlar buraya ama benim buraya gelme tek amacım <laughs> manzara görmek. <laughs> Bakalım manzaralar, güzel manzaralar görmek. Benim de beğendiğim Türkler genelde Asyalı, Asyalı olduğu için yani Amerikalılar benim hiç ilgimi çekmiyor. <laughs> Şu an, e, bu sadece tek bir takımın takımının takımı, yani çok az kişi gelmiş. Normalde böyle iki metre falan adamlar var, böyle ben yanlarında kendimi küçücük çok komik hissediyorum. Geçen sene gerçekten çok komik. Geçen sene çekmedim. Ya akıl edemedim, bilmiyorum. O zamanlar o kadar psikolojim yerinde değildi. Alışma sürecindeydi falan ama şu an artık yavaş yavaş alıştığım için çekeceğim. Gerçekten çok ilginçti böyle iki metre adamlarla konuşuyorsunuz. Yani sürekli böyle <laughs> tepeye baka baka konuşuyordum. Eda bu duruma alışkın zaten, basketçi ama ben değilim. Hayatımda ilk kez o kadar uzun insanlarla muhatap olurum ve Asya'ya geldim. Normalde Asya'da herkes kısa. Ben uzun kalıyorum ama lige gelince herkes uzun. Şurada mouse varmış. Böyle el yordamıyla kaç puan aldıklarına biz giriyoruz. Bu arada burası yani practice için, işte antrenman için falan bir yer. Küçük bir salon, normalde çok daha büyük salonlarda oynanıyor. Geldi. Chinatown videosunun ikinci kısmını soranlar olabilir. Ya ben o kadar video çekmişim ki ikinci kısım sadece bir saat tuttu ve ben onu yeniden ed-, editledim ve bir saat tuttu editlememe rağmen. Benim onu tekrardan editlemem lazım. En azından bir yarım saate kırk dakikaya düşüreyim. Hani ben de kimsenin videosunu bir saat izlemem arkadaşlar. Hani dolaşıyorum yani, bildiğin çok muazzam bir şeyler yapmıyorum. O yüzden çok uzun oldu. Onu tekrardan editlemem lazım. O kadar üşeniyorum ki çok özür dilerim. Yani o bir süre bende kalabilir. Onu böyle bir yavaş yavaş editleyeceğim. Ona göre ikinci videosunu atarım. Daha çok günlük vloglardan devam edeyim. Gezi vloglarında bokunu çıkartıyorum, affedersiniz. Gerçekten bir ton video çekmişim. Şimdi bile geldim geleli bir ton video çektim. Durup durup video çekmem lazım. Sürekli bir şey konuşmak, bir şey anlatmak istiyorum ve sürekli video çekiyorum. Aslında günlük her gün video atsam konuşurum. Ama açmıyorum kamerayı. O yüzden olmuyor. Aynen. İlk maçın sonucu bu. O, şimdi dinleniyorlar. İkinci maç başladı şimdi.
Ee, lig için gelecekler falan paylaşıldı. Biz de şu an <laughs> girdik, canımız sıkıldı. Onların dedikodusunu yapıyoruz. Kim gelecek, neyi getirecek. <laughs> Eda'nın tüm takımlardan haberi var. Ben geçen sene yarı gidip yarı gitmediğim için çoğu insanı tanımıyorum.
Yes, two more.
Bazen tanıyorum. Neyse, Eda'nın o tarafa odaklanması lazım. Kafasını karıştırıyorum. Çünkü elle şey yaptığımız için. Yes, you are here.
Every time you're here. Two more, ten. This at ten.
Koş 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 koş. <laughs> Run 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 run. Skor durumu şu şekilde.
Şimdi takip edelim.
yirmide bitiriyorlar değil mi?
Takip edip devam et.
Aynen. İkinci maçın sonucu da bu şekilde. yirmiyi geçen kazanıyor. Bu da Crystal devam ediyor. Şimdi dinlenmedeler.
M A A A A
Üçüncü maça başladık. Bu konuşan da arkadaşım bu arada. Ligin sahibi olan arkadaşımız. Üçüncü maç başladı.
Yes, I see.
Oo, çok çabuk maç başladığı anda iki sayı, iki tarafta birer sayı attı, pardon. Basketbol bilgi bekledir. <laughs> Bir yıldır Eda ile yaşıyorum. Hala basketbol konusunda kötüyüm yani.
Thirteen.
<laughs> Eda, hangi takım hangi takım şimdi?
Conquest. Conquest. Two, three. Two, three. Three more. No, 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 no. This.
Wow. Bayağı fark atıyor. Bu benim yine desteklendiğim takım. Bayağı fark atıyorlar. Şey, sol ve sağ taraftaki takımlar olarak gidiyormuş. İşte burası sol, burası sağ takım oluyor. Evet. Yani aa bu aa bu sefer o ileride olacakken öbür taraf kazanmış.
No, no, no. One back.
Okey. Ha. İki tarafta yirminin üstüne geçsin diye mi bekliyorlar, anlamadım. Ya da yirminin üstüne çıkmaları lazım. Aşkım yirmide mi olması lazım? Bir. yirmi bir, yirminin üstüne çıkmalı. Okey. Şimdi yirminin üstüne kim çıkacak diye bekliyorlar. Yine herhalde öbür taraf çıkacak. Yani son sayı için bekliyoruz şu an. Hadi atın da rahatlayak.
Ay, savaşta çıkacak mısın ya?
At that ball, come on.
Hadi atın be son sayı. Haydi haydi haydi. Alarm verdi de daha deminkini çekemedim. Hangi taraf kazandı göremedim.
Home. He not with the Home kazandı.
Yani o kazanacak gibi gözüken zaten kazandı mı yoksa tam tersi mi kazandı?
Hayır hayır, on dokuza yirmi idi ya.
Evet. Aa, on dokuz olan kazanmış. Aa, benim desteklediğim taraf, benim desteklediğim taraf kazanmış. Neyse şimdi tekrardan bekliyoruz diğer böyle. İşte yani antrenman yapıyorlar. Maç yapıyorlar öyle. Asıl maçları haftaya. Bir sonraki maç başladı. Telefonum nedense hata veriyor. Sinirlendim aşırı derecede telefonu. Şu anda onunla uğraşıyorum. En fazla şu an bir dakikalık video çekebilirmişim gibi gösteriyor. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Of, telefonum artık çok eski. Bak o kadar sildim yine yedi dakika diyor. Çok sinirlendim biraz o duruma. İşte durumda hiç göremedim. Çekeyim size bakayım. Bu maç şu şekilde, şu durumda. Yani telefonuma aşırı derecede sinirleniyorum. O kadar video sildim, hiçbir şey kalmadı içinde yani. Ne yapıyorum biliyor musunuz size? Videoları çekiyorum. Sonra YouTube videosu yaptıktan sonra komple taslaklarıyla birlikte siliyorum. Yine yer yok diyor. Anlamadım gerçekten. Aşırı sinirlendim telefonum. Gidiyor gidiyor. Aslında, aslında ben sirket zamanı iPhone almak istemiştim. Ama kredi kartına veriyorlarmış sadece. Biz şey e, oluyor işte faturaya ek falan. Öyle alabiliriz diye düşünmüştük. Ama kredi kartı olmadığı sürece faturaya ek bile olsa taksitlendirme yapmıyorlarmış. Bizim de kredi kartımız yok. Çünkü burada kredi kartı için en az elli bin lira maaşınız olması gerekiyor. elli bin lira da maaş yok bizde. Ya elli bin lira derken elli bin baht. elli bin lira gerçi aynı. Neyse elli bin lira maaşımız olmadığı için alamadık iPhone. Yani ben de o telefon almayı erteledim. Çünkü burada şöyle bir sorunsal var. Eda e, geçen sene geldiğimiz zamanlarda telefonu onun kırıldığı için komple ekranı Huawei almıştı. Biz Huawei'den çok memnunuz. Ama asla kullanamadık. Yeni Huawei'lerde bu Google desteklemiyor ya. Yani hiçbir şey indiremiyor. Hiçbir şey desteklemiyor. Hiçbir uygulama indiremediği için yani bayağı kötü. Onun dışında Android olarak Samsung var. Samsung'dan da ben memnun değilim. Benim telefonum Samsung. Aldığım andan beri memnun değilim. İşte öyle olunca dedik ne yapalım, iPhone alalım. Hani en iyisi iPhone. Gerçekten Tayland'da da en iyi destekli, işlemcisi en iyi olan şey o oluyor çünkü gerçekten. Konuşamadım. Yani en iyi herkes burada gerçekten iPhone kullanıyor ve çok da pahalı değil. O yüzden iPhone alalım dedik. Ama taksitlendirme olmayınca bir anda o parayı veremiyoruz. Devam ediyoruz.
Sorry. Three'miş o zaman, bu da bitti. Kimdi bu sefer? Benim desteklediğim mi, desteklemediğim mi?
Sen hangisini destekliyorsun bilmiyorum.
O şey siyahlı çocuğu beğendim ya, bir tek onu destekliyorum. Ha, onun takımı kazanmış. <laughs> Arkadaşımız da canlı yayın alıyor. <laughs> Videoception. <laughs> Video.
See you on YouTube.
Yes, okay, see you.
See you on YouTube.
<laughs> Yes. Da şey yapıyorum şimdi. E, dün çektiğim çocuk günü için çektiğim video vardı. Onu yükleyeyim dedim bir yandan. Şuradaki o dört dakika kaldı gösterene aşırı sinir oluyorum. Neyse, sakinim. Çok az video çekeyim o zaman. dört dakika kalmış. Temizleyeyim telefonu tekrardan. Galiba China bir saat o video ya. O benim bozuyor olabilir diye şu an düşünüyorum. Gerçi onu ben indirmedim ya. İndirmedim ben, hayır. Ne bozuyor anlamadım şu an ya. Dur. O var zannediyordum ben. Ben onu indirmedim. Ama e, şeyin e, CapCut uygulamasının içerisinde de yer kaplıyor mu acaba? Öyle bir şey var mı ya? Onu bir öğrenmem lazım. Bilemiyorum. Kafam çok karıştı arkadaşlar. Neyse. O tarafta cıbıldak olanlar var. Tabii ki de çekmeyeceğim. Yani cıbıl cıbıl niye soruyorsunuz? <laughs> Neyse. Sil, kapatıyorum şimdi. Sorunu çözdüm. Çöp kutusundaylarmış. otuz sekiz gigabayt çöp kutusu varmış. Silince gitti ama şöyle bir şey oldu. Chinese videosu gitti. Chinatown, Chinese nereden çıktı? Chinatown'un komple yedekleri yer kaplıyor diye sildiydim. Gitti. Chinatown videosunu bir türlü yapamadım biliyor musunuz? Gitti video yani. Neyse, kusura bakmayın. Yani bulabilirsem eğer e, Google fotoğraflardan bulmaya çalışırım. Ya içime de sinmemişti biliyor musunuz? Çok durup durup çekmişim yani. Neyse, bir şekilde halletmeye çalışacağım. O videoyu bulmaya çalışacağım ama şu an içim rahatladı. Çünkü otuz sekiz gigabayt çöp kutusunda varmış. O yüzden benim telefonum sürekli yer kaplıyor diyormuş. Şimdi lavaboya gitmiştim, geldim. Heh. Again same thing. Biz bunu evde çöpe atmıştık. Şimdi o çöpten çıkarttı onu. Çocuk işte, şimdi bakayım ne durum.
Hi, this is mine. Look,
What is yours? This is, what is this?
it's eating
Eating coupons. This is coupons.
coupon.
Yes, eating coupons, but it's eh, ay niye İngilizce konuşuyorsam. Yani eski kupon. This is old one. This is trash. You need to put trash, but you are not putting trash. <laughs>
No, no, this is too much.
No problem. I think they don't understand you. <laughs>
Wait, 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 wait.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Durum neymiş?
Daha yeni başladık ama.
Ee, şaş, şapşalak otuz sekiz gigabaytlık çöp kutusunda şey varmış. O yüzden ama China videosu gitti. Chinatown videosunu gitti silince.
Look. Look.
Okey, okey. <laughs> Anladık.
Thomas.
<laughs> Maçtan sonra, antrenman maç işte sonra McDonald's'a gitmeye <laughs> karar verdik. Ani bir kararla. Canımız patates çekiyordu. Hepimiz çok mutlu olduk. <laughs> Kararı ortak verdik ama.
Oh my goodness.
Hiç havalı hareketler yok ya. Ben çok anlamıyorum basketboldan bu arada.
Yes, let's see some defense.
Ama baz-, bazen çok havalı hareketler oluyor. Bu arada gerçekten ligimiz bayağı ünlü. Bizim ligimizde şey, e, milli sporcular falan var. Yani milli, e, basketbol takımında oynayanlar aynı zamanda bizim ligimizde oynuyorlar. Hatta şey, Tayland ligine de bizi takım koyuyoruz galiba bildiğim kadarıyla. Yani ben çok iyi anlamasam ama bile iyiyiz bu konuda yani. Tayland'da en bilinirlerin arasındayız. Hatta şey, özel olarak, private olarak en biliniriz galiba.
Ne? Lig mi?
Evet.
Tayland'daki en bilinen lig canım.
En bilinen lig.
Private değil. En çok.
En bilinen lig. Bu arada gerçekten.
En iyi
Çünkü şey, bizim şöyle bir gücümüz var. Bizde çok fazla yabancı e, player var, yani oyuncu var. Aynı zamanda çok fazla gerçekten reklama falan her şeyde emek harcıyor arkadaşımız. O yüzden.
Şöyle söyleyeyim. Kalite olarak biz çok yukarıdayız ve sekiz yıldır yapıyoruz. Bu dokuzuncu sezon olacak. Ee, Tayland'daki FIBA onaylı lig daha yeni olduğu için üçüncü ya da dördüncü yılı olacak bu yıl. Biz bu işi dokuz yıldır yaptığımız için bizim lig daha prestijli ve daha çok, daha çok değil aslında yabancı oyuncu sınırı olmadığı için bizde daha çok kaliteli oyuncu var. Bu yüzden biz bir
Aynen öyle. Ya bu konuda arkadaşımız da şöyle aslında, e, kendisi ço- çocukluğundan beri basketbol oynuyormuş ve bu işe gönül vermiş. Şey demiş işte, yani ben neden bizim Tayland'da basketbol bilinmiyor demiş ve bir yola çıkmış, sekiz yıldır bunu tek başına yapıyor ve son iki yıldır da işte biz ona yardım ediyoruz.
sekizinci yılda geldik.
Biz sekizinci yıl, pardon, bu dokuzuncu senesi.
sekiz ve dokuz.
Aynen, sekiz ve dokuzda biz de ona yardımcı olduk ama sekiz sene boyunca gerçekten kendi yapmış ve kendi emekleriyle ve gerçekten buradaki basketbol dünyasında biliniliyor yani. FIBA'da biliyor yani. Biz FIBA onaylı bir lig değiliz, onun sebebini bilmiyorum. Ama onun da bir şey vardır. Yani dediğim gibi bayağı iyi bir ligimiz var. Ya işte bu bir buçuk ay mı sürüyor lig?
Bu sene bir buçuk ay sürecek.
Aynen, bir buçuk ay boyunca hafta sonları hep buradayım.
Yani bazı günler firar edebilirim. <laughs> Eda'yı yalnız bırakabilirim.
Firar edemeyecek.
Eda hep edemedi falan. Çünkü arkadaşlarımız gelecek ya, edememiş de olabilirim. Onun dışında ama bir buçuk ay her hafta sonu buradayız ve ben çekimlerime devam. Arkadaşıma da söz verdim zaten, dedim çekeceğim. O da tamam dedi. YouTube'u duyunca hemen dedi çekmelisin. O yüzden o şekilde devam edeceğiz. Ama çekmemiştim. Kendimi çekiyordum. Adam da onu çektiğimi zannedip şey <laughs> bu sabadika yaptıkları <laughs> hareketi yaptı ama ben adamı çekmemiştim.
What do you wanna do? No, I'm counting. Come on. If you're if you don't believe, just do that.
You don't believe us? She's manager. You need to believe her. <laughs> Şey, biz burada kendi elimizle şey yapıyoruz ya, gelip kontrol etti bir tanesi. Yok doğru yapıyor muyuz şurada işte. Kendi elimizle skoru giriyoruz ya. Kontrol ediyor doğru mu giriyorsunuz diye. Beyefendiye bak. Manager burada koskoca. <laughs> Eda'yı söylüyorum yani. Benim bir alakam yok ama. İh, bir tane çocuk var. Hiç sevmiyorum. Geçen sene de hiç sevmemiştim. Benim arkadaşlarım takımındaydı. Onlar da pek sevmemişti. İnşallah bu sene o takımı almayacaklar diye düşünüyorum. Sevmiyorum çocuğu. <laughs> Dedikodu time. Ay ama arkadaşlarımı çok özledim gerçekten. Ya biz bir anda anlaştık. Bu arada arkadaşlarımız Koreli. Yani gerçekten belki de o yüzden dolayı Kore'ye kan çekiyor. Yani onlar da aynı şeyi söyledi. Bizim bayağı kültürlerimiz benziyor ve bayağı iyi anlaştık gerçekten. Böyle can ciğer kuzu sarması olduk. Gerçekten arkadaşlarımız bu arada. Ya tabii aralarda gelen, yeni gelen çocuklar da sadece arkadaşımız olmayabilir ama bilemeyeceğim. <laughs> Neyse orada bana kalsın. Ama kendi arkadaşlarım olarak onlarla şeyiz yani. Ay tipi tipler. Mağaza tip tip bakıyor, kapatıyorum kamerayı. Sinirim bozdular. <laughs> Kendim çekiyorum, siz çekmiyorum gerizekalılar. <laughs> Adem'in Eda'ya inanmayan arkadaşlar. <laughs> İkisi birlikte antrenman yapıyor. Arkadaşımız geçiyor. Ligin sahibi. <laughs> Antrenmanı bitirdik. Birazdan çıkacağız diye düşünüyorum. İnşallah McDonald's'a gideceğiz. Çikolata alacağım. McDonald's'ı çok seviyorum. <laughs> Yemek yemeyi çok seviyorum burada. Bir yıldır Tayland'dayım ve ilk kez üşüyorum. O kadar mutluyum ki şu an. Direkt kamerayı açmak istedim. Esiyor deli gibi. <laughs> Çok mutlu oldum. <laughs> Normalde biz ısınmak için dışarı çıkarız. Ben e, McDonald's'ta üşümüştüm. Kan şekerim yükseldiği için. Ama şu an dışarı çıktım ve daha fazla üşüdüm ve şu an aşırı mutluyum. Üşüdüğüm için mutlu oluyorum. Çok özlemişim şimdi. Şimdi arabaya biniyoruz ve eve gidiyoruz. Let's go.
Temu, a, Temu değil. Shopee'de mi? Shopee'den halı aldık. Gelene <laughs> bakın. Bizle dalga...
Çin'den geldi.
Aynen, Çin'den geldi, bizle dalga geçiyorlar. Bir de bunu bir ton şey yaptılar.
Ve, ve birkaç gün otuz bir Aralık'tan beri
Evet, onu bekletiyorlar. Bir de bir sürü şey yaptılar. İşte yok gümrük şeyinden geçiyor. Yok bilmem ne kontrolünden geçiyor. Bir sürü kontrolden geçerek geldi bize. Ama gelene bakın. <laughs> Çok iyi. Doraemon'lu şey. Bir de şimdi yarın bunu geri vereceğiz. Onunla uğraş.
gelip alacaklar.
Aynen, gelip alacaklar. Evet arkadaşlar, ben de artık Taylandlı oldum. <laughs> Bugün hava on sekiz ile yirmi derece arasında değişiyor ve dondum. <laughs> Donduğum için hemen üzerime bir şeyler geçirdim. Okula geldim, herkes de üzerine bir şey geçirmiş. Yani yirminin altına düşünce <laughs> hava hemen soğudu diyoruz burada. Çok garip bir durum. Alıştım buna galiba. Bir yıldır hep sıcak olunca ilk kez iki gündür deli gibi esiyor. Yani üşüyorum falan böyle. Ee, uzun pantolon aradım. Dün polar buldum evde, onu giydim falan böyle. Garip bir durum. Şimdi bugün okula geliyorken de sa- tam çıkacaktım. Fark ettim buz gibi, dedim hemen üzerime şey bir şey geçireyim. <laughs> Bu havada yani. Aslında çok da hava düşük derece değil yani. Ama hafiften esiyor. on sekiz yirmi derece arasında değişiyor. Hatta kesin öğleden sonra yirmiyi de geçer. Ama şu anda sabah olduğu için bu şekilde. Öyle yani. Bunu söylemek istedim. <laughs> Tam Taylandlı oldum.